bin dokuz yüz altmış dört yılından bugüne bu hikaye yalnızca bir şirketin değil, Türkiye'nin gelişimine atılan sağlam temellerin hikayesi. altmış yılı aşkın deneyimle inşa edilen, yenilikçi fikirlerle büyütülen ve sürdürülebilirlik ilkesiyle geleceğe taşınan bir başarı öyküsü. Bu hikayenin adı OKKAGROUP. Madencilikten hazır betona, yapı kimyasallarından prekast betonarme ürünlere, taahhüt işlerinden konut projelerine, ticari yatırımlardan enerjiye. OKKAGROUP, inşaat sektörünün her köşesinde fark yaratan bir vizyonla faaliyet gösteriyor. Ege'nin kalbinde, modern fabrikalarda toplamda yirmi beş bin metrekare kapalı alan, yüz yirmi bin metrekare açık alanda inşaat malzemeleri üretimi, Türkiye'nin dört bir yanına yayılan on beşin üzerinde hazır beton santrali ve doğal kaynakların en verimli şekilde işlendiği ondan fazla maden ruhsatında madencilik faaliyeti. Yalnızca üretim kapasitesiyle değil, kalite ve teknolojiyle de fark yaratıyoruz. Yılda beş milyon ton endüstriyel ham madde, iki milyon metreküp hazır beton, elli milyon adet bimsblok üretim kapasitemizle sektörün yapı taşlarını şekillendiriyoruz. beş yüzün üzerinde iş makinesiyle desteklenen güçlü bir üretim altyapısı ve tüm bunları mümkün kılan nitelikli insan kaynağı, ileri teknolojiye dayalı modern tesisler. Ama bizim için inşaat yalnızca bir iş değil, bu ülkemizin geleceğini inşa etme sorumluluğudur. Türkiye'nin ekonomisine değer katma, uluslararası pazarlarda güvenilir bir iş ortağı olma hedefidir. Bugün OKKAGROUP sadece şirket topluluğu değil, geleceğe uzanan bir köprüdür. Geçmişten aldığı gücü yenilikçi fikirlerle birleştirerek yarınlara taşır. Her yapıda, her projede ve her işbirliğinde Türkiye'yi ileriye taşımak için çalışır. OKKAGROUP, temelleri sağlam, hedefleri büyük, geleceği parlak. Türkiye'yi inşa etmeye devam ediyoruz. OKKAGROUP.